Büyükelçimizin misafiri olarak Zagreb'e geldik. Hepinize Hırvatistan'ın başkenti Zagreb'ten selamlar, sevgiler.
Akşam vakti yaklaşırken bütün davetliler Zagreb Büyükelçisi Yavuz Selim Kıran'ın ev sahipliğinde bir araya geliyor. Hoş sohbetin ardından Kur'an-ı Kerim tilaveti dinleniyor. Ve ezan okunuyor. Zagreb için iftar vaktinin girmesiyle oruçlar açılıyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Sevgili izleyenler, Hırvatistan Zagreb Büyükelçiliğimizdeyiz. Sayın Büyükelçimiz Yavuz Selim Kıran Beyefendi ile birlikteyiz. Sayın Büyükelçim, hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Efendim, Ramazan nasıl geçiyor? Çok teşekkür ederiz bizi ağırladınız, eksik olmayınız.
Biz teşekkür ederiz. Hırvatistan'a, Zagreb'e hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ramazan ayının manevi iklimi içerisinde TRT ekibimizi burada ağırlamaktan çok büyük bir memnuniyet ve heyecan duyduk. Ramazan coşkumuza ortak oldunuz. Tabii coşkumuz diyoruz ama bu yıl Ramazan ayını milletçe ve bütün İslam alemi olarak buruk bir şekilde idrak ediyoruz. Bildiğiniz gibi ülkemizde 6 Şubat ve sonrasında yaşanan depremler hepimizi sarstı. İnşallah bu deprem sonrası yaraların bir an evvel sarılarak önümüzdeki Ramazan aylarını daha büyük bir coşkuyla idrak edecek olmayı ümit ediyoruz. Akşam da Büyükelçilik konutumuzda, Zagreb Büyükelçiliği konutumuzda farklı dinlerden temsilcilerle birlikte aynı iftar sofrasında bulunuyoruz. Müftü Efendi, Katolik Kilisesi'nin yardım kuruluşu olan Caritas, Haham, buradaki Hahambaşı, pek çok farklı dinin temsilcileriyle birlikte gerçekten Ramazan'ın o manevi iklimini teneffüs ediyoruz. Buradan tabii ki insanlığa vereceğimiz en güçlü mesaj barış ve sevginin herkesi kuşatması. Hırvatistan'da da bu iklim güçlü bir şekilde yaşanıyor. Hırvatistan'da 50 bine aşkın Müslüman toplumu yaşıyor. Bu 50 bin Müslüman gerçekten de Avrupa'ya, bütün dünyaya örnek nitelikte huzur ve barış iklimi içerisinde hayatını sürdürüyor. Bütün İslam aleminin Ramazan ayını tebrik ediyoruz, kutluyoruz.